Oluyor.
Dün kesemedik. Full can bekliyor orada bize. İksiri içtim ben bu arada. Haydi. Buzlu ok takılı. Geliyorlar lan. Daha gitmeden. Oo, buzlu ok bak altmış vuruyor. Ne çıktı? Ana lan hiçbir şey çıkmadı. Aa, kusacak. Tam kazmayla vuruyormuşum. Hii. Üf, her yer yeşil oldu. Bir de geri mi gitsek ne yapsak göremedim hiçbir şey.
Geri geri.
Biz eski yerde keselim. Burada değil ya. Şu mekanına çekelim.
Evet evet aynen. Bu arada bu çekiçmiş, balyoz değilmiş.
Balyoz yazıyor ya. Şuna. Aa güzel lan. Tek el ha. Oha ben de yaparım ondan.
Evet evet.
Biz de yaparız. Çok iyi lan. İnanılmaz. Ulti basıyorum. Gidecek mi? Aa basmadı, var diyor ha.
Bastı bastı.
Bastı mı? Ha basmış aynen, bende şeyi olmadı. Ya şu çorbayı içebilsem ne kadar rahatlayacaktım ya. Vurun vurun yağdırın. Ya zıplamasam vuramayacaktı anasını. Zehir şeyiniz gitmesin ha, ona dikkat edin. Daha yedi dakika varmış da. O giderse anında ölürüz. Oo, bu arada benim biraz canım gitti ha. Buzlu ok atıyorsunuz değil mi? Sanki heh.
Oğlum üç yüz can lan galiba üçünü yiyebilirsen.
üç yüz olabilir evet. Bak e, yakına girince yakından şey vurabiliriz. Aslında o balyozu bana mı versen Car? Sen yaklaşamıyorsun çünkü şeyin olduğu için.
Zırhın kötü olduğu için yaklaşamıyorsun. Benim canım bayağı azaldı.
Aynen aynen evet.
Biraz can doldurmam lazım benim.
Atacağım buraya.
Yok yok atma atma. Ok atalım biraz dolaşa dolaşa.
Okey tamam.
Şimdi buna vurup ben ya benim canımın dolması lazım.
Sakinken verelim diye düşünmüştüm.
Sakin dalamam o yüzden. Aslında alabilirdik de okla biter bu ya. Blok ata ata bitiririz bunu. Bitti bile. Zor değilmiş. Daha yirmi tane okum var benim.
Benim de aynen.
Bir de can doldurma şarabı içebilseydik. Ze- zehir şarabı içtiğimiz halde canımız dolmuyor ya baksana. Zehirden gidiyor gidiyor. Sanki yetmeyecek gibi ok ama yetecek mi? on kaldı. <laughs> Biraz yakın damage atmamız gerekecek sanki. Siz çekin, ben şunu arkadan çok şeyle vurayım. Heh, bir Fatih bir ben, bir Fatih bir ben, böyle böyle oka çok gerek kalmadan. Fatih vur abi, yağdır yağdır yağdır. Ananı satayım, hiçbir şey göremiyorum, ne oldu yine.
Bitti bitti.
Bitmedi bitmedi dur. Oh be.
Bitti bitti.
Güzel.
Bir şey geldi Wishbone diye.
Lades kemiği aldım.
Üç tane geldi. Üç tane geldi.
Aldım ben o zaman bunu. Arkada bir şey geldi, tanıştığımıza sevindim diyor. beş dakika sürmedi, sürmedi beş dakika. Bak şaraba. Şarap daha beş dakika duruyor.
Evet evet.
Ne diyor? Görünüşe göre kemik dolu lades kemiği kemiği. Toprağın altında olan bak gümüş maden damarlarını bulabilir. Gömülü hazine varmış bir de. Oo, iyiymiş. Bu arada o balyozdan hepimiz yapalım ha.
Aa, you can see hidden objects diyor. Bak eline alıyorsun sağ tuşla. Hatta gö- boynuna mı takıyorsun? Bir şey yapıyor.
Şeyi çıkartıyor. Dört kemeri çıkartıyor, ona takıyor.
Olabilir. Şey yaptı. Gösteriyormuş.